Günaydın. 23 Temmuz Cumartesi. Şu an Alaşehir Yeşilyurt'tayım. Burayı ben daha önce Yeşilyurt'a geldiğim zaman görmüştüm zaten. Kamp kurmaya elverişli olduğunu düşündüğüm için buraya geldim. Çadırım şöyle temiz, temiz bir yere kurdum. Yoksa şu taraflar falan var. İçki şişeleri var. Çok tekinsiz geldi. Ondan buraya geldim. Şurada da spor sahası falan var. Tuvaletler var ama tuvaletler çok iç açıcı değil. Geceyi burada geçirdim. Şimdi dün ne yaptım ben? Dün kahvaltının ardından Nazilli taraflarından Ketenova, ondan sonra Kahve Deresi'nden geçip dağa tırmandım. Tırmanışın sonunda 1000 metreye falan ulaştım. Daha sonra başka bir vadiye indim. Aşağı Yakacık, Sarıpınar köylerinden geçip vadi boyunca böyle ilerleyip ilerleyip ine ine Kiraz'dan Alaşehir'e gelen yola bağlandım. Oradan da Derbent'e kadar iniş yaptım. Bu yolculuğum buraya kadar çok güzeldi. Yani şimdiye kadar keyif aldığım rotalardan biriydi. Yani gelmeyen varsa o yolu kullanmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Her neyse Derbent'ten sonra biraz tırmanışlı oldu. Biraz tırmandım, biraz indim. Avşar Göleti'nin olduğu taraflara indim. Avşar Göleti de bayağı bir kurumuştu. Bir de çok acayip sıcak vardı bugün. Sonra ovaya çıkınca daha da bir sıcaklaştı. Perişan oldum. Alaşehir'e geldim. Alaşehir'de telefon bulduydum. Biliyorsunuz ben telefonu geçen Gelibolu'da yağmurda ıslandı. Ondan sonra bayağı problemler çıktı. Tamiri mamiri masraflı oluyordu. Tamir etmektense yeni ikinci el başka bir telefon aldım. Yedek parçam da var artık. İki telefonum olduğu için birinden birini söker birini takarım diye düşünüyorum. Öyle işte telefonu aldım. Ondan sonra buraya geldim işte. Burada daha önce telefon aldığım başka bir şey vardı. Telefoncu. Dost Ticaret. Oraya uğradım. Çay içtim. Alışveriş yaptım orada.
Sonra geldim buraya. Şu işletmenin sahibi Osman abi, Osman Zengin. Onunla söyledim. Dedim ben bu gece buradayım, başımın üstünde dedi. Yardımcı oldu. Önce yemek işlerine giriştim. Şurada yemek yaptım akşam. Yemeğimi yedim. Yemeği de bedavaya getirdim dün. Patlıcan vermişti dayı birkaç gün önce Nazilli tarafına, patlıcanla biber. Soğan zaten vardı. Biraz patates aldım. Öyle patlıcan yemeği yaptım. Güzel oldu, beğendim. Ondan sonra ortalık tenhalaşınca şu gördüğünüz alana çadırı kurdum. Şimdi de kahvaltılık malzemelerimi çıkarttım. Ocağım burada, ocağım burada falan. Şu alanda kahvaltı yapacağım. Durumlar, vaziyetler böyle. Saat 13 çeyrek geçiyor. Ben daha yeni yola çıkıyorum. Acayip bir sıcak var. Sabahtan beri 20 kilometre bile yol alamadım. Biraz duruyorum, gölgede dinleniyorum. Biraz üzüm koparıp yiyorum. Biraz erik, biraz kayısı, biraz şeftali. Öyle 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 yavaş yavaş gidiyorum ama şöyle güzel bir çeşme başı bir gölge bulursam öğlen sıcağının geçmesini bekleyeceğim. Hakikaten dayanılacak gibi değil yani sıcak. Şimdi ilerliyorum. Boğaz Çiftlik köyüne doğru. Sonra tırmanış başlayacak zaten. Dışarıda cehennem gibi bir sıcak var. Yaklaşık bir yarım saattir, bir saattir buradayım. Bu dut ağacının gölgesinde. Güneşin biraz etkisinin yitirmesini bekliyorum. Gerileri daha beterdi de burası biraz rüzgar alıyor, serin. Normalde şurada Boğaz Çiftlik'ten başka bir yoldan ilerleyecektim. Devlet su işlerinde çalışan bir dayıyla konuştum. Burada Buldan Baraj Gölü'nün orada gelmeden bir yol görüyordum ben haritada. Dedim oradan gidiliyor mu? Gidiliyor dedi. Hem o yol daha iyi. Toprak yolmuş. Ama severiz öyle yolları. Oradan gideceğim. Ovanın sonuna geldim. Bundan sonra tırmanış. Şu karşıda Boğaz Çiftlik Köyü var. Şuradan şöyle yoluma devam edeceğim.
Su buldum, hayata döndüm. <laughs> Ölümden dönmüş gibi oldum vallahi ya. Şimdi buradan suyumu tazeleyeceğim, dolduracağım. Sonra yoluma devam edeceğim kaldığım yerden. Burası neresi? Burası tam şu karşısı. Buldan'a bağlı Boğaz Çiftlik Köyü. Buraya benim ikinci gelişim. Daha önce Alaşehir'den Kuşadası'na doğru yaptığım bisiklet turunda tam şu arkamızda gördüğünüz yerde şurada çadır kurmuştum. Onun videosunda şuradan kartlardan ulaşabilirsiniz. Daha önce burada kamp kurmuştum. Şimdi burada kamp kurmayacağım. Yoluma devam edeceğim. Karşıya doğru %10 eğimle tırmanmayla devam ediyor. Bisikletim orada. Rampaya vurmadan önce bütün su şişelerini doldurdum. 3 tane 1,5 litrelik, bir tane yarım litrelik. Toplam 5 litre su arkada çantada duruyor. Bir de termos var. 6 litre suyum var. Ne olur ne olmaz, belki ormanda kalma durumum da olursa yanımda fazladan su olsun dedim. Bir de zaten fotoğraflarda da göreceksiniz, şuraya koyuyorum. Acayip terliyorum. Susuz bu yollar çekilmez, perişan oluruz. Daha önce geldiğim için burada çeşme olduğunu biliyordum. Mezarlıkta hemen çeşmede suyu doldurdum. Şimdi yoluma devam ediyorum. Saat 6'ya 10 var. 560 metreye tırmandım. Şimdi burada bir yol ayrımındayım. Sapaktayım. Asfalt yol buradan devam ediyor. Şuradan bir tane toprak yol var. Oradan ileride Türlübey diye bir köy var. Oraya gidiyor. Kuş uçumu yaklaşık olarak 5 kilometre falan ama yol 6,5 kilometre döne dolana gidiyor. Sordum, soruşturdum. Buradan bu yol gidiyormuş. Traktörler, motorlar falan geçiyormuş buradan. Ona güvenerek, GPS kayıtlarına güvenerek gidiyorum. Yani eğer siz gideceğiniz yolu bilmiyorsanız böyle yollara girmeyin diye tavsiye ederim. Şu an ben de başıma ne gelecek bilmiyorum.
Yol genel olarak böyle. Yavaş yavaş ilerliyorum. Fena. Çok fena. Yine tanımadığım bir takım hayvanların ayak izlerini gördüm. Umarım kedi köpektir.
Bu taraf Alaşehir, Sarıgöl tarafı. Şuradan şöyle devam ediyorum. Bakalım. Şuradan şöyle geldim. Şöyle gidiyorum. Bu taraftan geldim. Şuradan şöyle geçen sene yangında yanan yerlerden şuradan ileriden sırttan şuradan şöyle devam edeceğim. Dün o karşıdaki dağlardaydım. Şimdi de buralardayım. İnsan kuş misali.
Tırmanışı tamamladım. Şu karşıda 2 kilometre ileride Türlübey diye köy var. Şimdi oraya gideceğim. Biraz zorlu oldu. Yer yer delik böyle şeylerin, yer yer böyle yolun bozuk olduğu kayalık yerlerden geçtim. Ama keyifliydi. Normalde şuradan oradan Boğaz Çiftlik'ten şu karşıdaki köye gidip oradan Karaköy'den öyle şeye Tülübey'e gelebilirdim asfalt yoldan ama hem orası biraz daha tırmanışı fazla. Gerçi asfalt ama orman yoluna girmek istedim. Çünkü daha zorlayıcı ve keyifli olacağını düşündüm. İyi ki de öyle yapmışım. Pişman değilim. Şimdi buradan ilerliyorum. Güneye doğru gideceğim ama güneye gitmem herhalde. Güneşin batmasına bir saat falan kaldı. Arada bir yerde çadır kurarım. Şimdi tırmandım ama böyle bir dağ zirvesi gibi düşünmeyin burası. Ovadan daha yüksekteki bir platoya çıktım şimdi. Burası böyle düzlük. Yine de dağlık bölgeler olacaktır ama düzlükte ilerleyeceğiz.
Şimdi kekik çayı yapacağız. Kaynağından olmasa bile üreticisinden. Burada toplamışlar. Şöyle biraz kekik alacağım. Şöyle. Biraz aldım bunu şimdi.